Her şeyden önce kaptanımız, yıllarca kaptanlığımızı yapan, ilk mukavelesinde de vardı, uzatmada da vardı. Bu dönem içerisinde hiç beni yalnız bırakmayan, hiçbir şekilde de beni üzmeyen, paramız olduğu zaman verdik, olmadığı zaman vermedik, hiçbir zaman bu konuda hiçbir şekilde kapımı çalmayan Selçuk kardeşime çok teşekkür ediyorum. Şu anda da mukaveleyi imzalamadan, imzalamadan önce oku dedim, okumam dedi. Ben Galatasaray'ın kaptanıyım dedi. Ne, ne yazarsanız yazın benim için geçerli dedi. Selçuk'a bütün Galatasaray camiasının önünde ve bütün e, Galatasaraylılar önünde şunu e, ifade etmek istiyorum. Allah herkese Selçuk gibi kaptan nasip eylesin. Kendisine çok çok teşekkür ediyorum. Boş mukavele imza attı. Hocamla beraber, başkanımla beraber ne yazarsanız yazın benim için geçerli dedi. Selçuk'a teşekkür ediyorum.
Eyvallah. Hayırlı olsun. Aslında bu bir transfer görüşmesi değildi. Daha önce de konuşmuştuk. Ee, hocama, yöneticilerime, Abdurrahim abi, herkese çok teşekkür ederim. Ee, her zaman asıl olan Galatasaray'dır. Ee, ben Galatasaray'ın kaptanıyım. Bunun da bilincindeyim. Ee, tabii ki değerler önemli. Ee, bugün bir değere sahip çıktılar bence. En önemlisi buydu. Ee, birçok başarı yakaladık. on üç tane kupa kazandım burada. İnşallah bundan sonraki yıllarda da ama futbolcu olarak ama herhangi bir departmanda görev de alabiliriz. Ee, Galatasaraylıyız. Galatasaray'a gönül vermişiz. Ee, dediğim gibi herkese hayırlı uğurlu olsun tekrardan. Bu bir transfer değildi ama yine de, e, camiamıza, kendime, herkese hayırlı uğurlu olsun.